Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Evet, benim baklalarımın boyu küçük ama arkadaşlar şöyle minnak minnak bakla olmaya başladı. Bakar mısın? Boyu minnacık ama böyle minik minik baklaları var arkadaşlar. İşte böyle minik ama yamulmuş, gene de gene de baklası var. Çiçekleri nasıl güzel. Evet, böyle minnak minnak kıvırcıklarım. Bir tarafta minnak minnak böyle rokalarım büyümeye başladı. Arkadaşlar bak, bu rokaları ben seyrek ekseymişim. Şimdiye yemelik olacakmış. Sık ektiğim için büyümediler. Şunları böyle çok sık ekmişim. Evet, şunların güzelliğine. Şuraları şöyle kazdım. kırk kırk bir fasulyesi oturak deriz. Oturak dikeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın nasıl güzel büyümüş. Böyle seyrek düştü mü demek ki daha güzel büyüyor. Mısırlarımın diplerini elimle şöyle bugün sıkıştırdım. Mısırlarımın diplerini şöyle salatalıklarımın diplerini elimle sıkıştırdım arkadaşlar. Yağmur yağdığı için kabarmış. Kurumasınlar diye sıkıştırdım. İnşallah bolca roka olacak. Şuraya doğru da dün biber tohumu ektim. İnşallah olur arkadaşlar. Ekmiştim on gün önce, hiç çıkmadılar. Bakalım bunlar çıkacak mı? Evet, bahar geldi. Bahçenin yüzü gülmeye başladı arkadaşlar. Rokalarım bir yandan tohumlanıyor. Evet, biberiyelerim. Bakar mısınız nasıl güzel oldular arkadaşlar.
Şimdi inşallah çileklerimi toplayacağım arkadaşlar. Şey, çileklerim bugün yağmur yağmıyor. Bayağı güzelleştiler. Evet, yabani çilek arkadaşlar. Toplayıp Ebrar'a götüreceğim inşallah. Ebrar'ım da hasta arkadaşlar. Duanızı bekliyorum. Ciğerleri iltihap kapmış. Üç gündür yatıyor evde. Evet, beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olarak, beğeni tuşuna basarak desteklerinizi bekliyorum. Sevdiklerinizle de paylaşarak sosyal medyalarınızda bana destek olursanız size hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İşte Ebrar'ıma şunları toplayayım inşallah. Evet arkadaşlar, bu arada kıvırcıklarım da tohumlanmaya başladı inşallah. Böyle güzellerinden hep tohum bırakmıştım. Olmaya başladı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyeyim şimdi bu minnakları toplayayım. Bunlar birazcık daha geçenkilerden birazcık daha bir tık daha büyük olmuşlar arkadaşlar. Herhalde havalar biraz ısındı, bir de yağmur yağdı. Ondan bilmiyorum. Hmm, çok güzeller ya. Vallahi Rabbim bizler için neler neler yaratıyor. Ah ah, ne kadar şükür etsek az. Ay ay şu güzelliğe. Şöyle burada tasım vardı arkadaşlar. Ona poşet geçirdim. Temiz poşet, ona topluyorum. Tası gene bırakırım burada. <laughs> Poşetimi alır giderim. Çünkü burada lazım oluyor. Böyle. Evet, şu güzelliklere. Evet, yaprakların aralarında hep. Saklanmışlar hepsi de arkadaşlar. Evet, bakın yaprakların altına saklanmışlar. Şey, devamlı da şöyle şöyle ilmek atıyor. Bu çok yayılan bir şey cinsten. Her yere sarıyor maşallah. Bir, bir kök, iki kök mü ne dikmiştim arkadaşlar geçen sene. Bu sene bu hale geldi.
Bakın ilmekleri hep buralara böyle böyle tutunuyor. Böyle sarıyor. İnşallah ya. Gerçekten. İşte şöyle bakayım. iki, dört, altı tanesi bir çilek ediyor arkadaşlar. <laughs> Minicik minicik. altı tanesi, yedi tanesi bir çilek anca oluyor. Ama güzelliği yetiyor gerçekten. Böyle. Bunları görmek çok hoşuma gidiyor. Kırmızı kırmızı minnak minnak. Arkadaşlar. Ay. Düşürdüm. Bir tane daha düşürdüm. Oh, şuraya bak, arasına saklanmış. Evet, yaprakların aralarına saklanmışlar arkadaşlar. Kırmızı kırmızı süper. Evet, beni kimler nereden izliyor değerli arkadaşlar? Videolarımın altına yazarsanız ben de gördüğüm an inşallah cevaplarım. Evet. İşte annelik böyle bir şey arkadaşlar. Yetiştiriyorum ve geçen gün az diye üç tane mi dört tane mi neydi ağzıma attım. Hiç böyle Ebrar'ım için topluyorum, tadına bile bakmadan canı. Abişuma götüreceğim, abişuma. Evet, aralarda bakın bu birazcık daha büyük olmuş. Saklananlar birazcık daha büyümüş sanki arkadaşlar. Aralara saklananlar. Şöyle arayayım. Evet. Bakın aralardalar. <laughs> Yaprakların altındakiler olmuş ama güneş görmediği için kimisi kızarmamış arkadaşlar. Olmuş ama bak bu da olmuş, geliverdi. Ama kızarmamış. Bak, baktığım yere tekrar bakıyor. Göremiyorum çünkü görünmüyor, saklanıyorlar. Yaramazlar. Oh. Bugün de iş yerinde tektim arkadaşlar. Hem yoruldum hem eve gittim. Ebrar hastaydı, baktım. Tekrar geri, geri geldim bahçeye, inanın. Dedim hem video çekeyim hem de bahçede bir şeyler yapayım. Gelmesen olmuyor. Öyle kalıyor. Bakarsan ba, bakmasan daha doğru. Yani uuu, şunun güzelliğini arkadaşlar bakın. Bakın. <laughs> Evet. Şöyle var mı diye bakıyorum. Çıkıyor. Yalnız bayağı şunlar da bayağı olacak. Evet. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bu yabani çileğin olmadığı yer yok maşallah. Her yerde olabiliyor. <laughs> Ay ne güzel aradım valla. Şöyle araması bile hoşuma gidiyor. Arkadaşlar böyle inanın benim toplamak daha hoşuma gidiyor yemekten nedense. Toplamaya bayılıyorum, bayılıyorum. Vallahi arkadaşlar hiç anlamadan on bir dakika nasıl oldu gerçekten anlamadım. Evet, bakın. Bakın benim güzelliklerim nasıl açmaya başladı değerli arkadaşlar, bakın. Süper süper. Rezan çiçeklerim açmaya başladı. Evet. Bakar mısınız? Aslında renkleri daha koyu ama açık duruyor arkadaşlar. Böyle ara ara sanki şöyle bunları buralara kondurmuş gibi, bakar mısınız? <laughs> Sanki yapma çiçek gibi duruyor ama var ya çok açacaklar, çok. Açtıkları zaman ne pembe ne lila, değişik bir renk arkadaşlar.
Şöyle tohumluklar bir yandan. Şunları toplayacağım. Katlamadan. Kalan tohumluklar yeter. Bayağı var. Ama buraya doğru dolu maşallah. Ezan çiçeği. Papatyalarım da güzelleşti. Bakın hep buralardan ezan çiçeği çıkıyor arkadaşlar. Her yere saracak. Leylek gagaları da artık tohumları dökülmeye başlamış şöyle. Yabani otlardan leylek gagası dikmiştim. Bakın arkadaşlar nasıl güzel duruyor değil mi? <gasps> Ay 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 ay. İnanın nasıl hoşuma gidiyor bunları sizle, sizlerle paylaştığım için arkadaşlar. Gerçekten bunları ben geçen yıl diktim buraya ama bunlara çok hizmet ettim olmaları için. Anam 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 bunlara öyle hizmet ettim ki inanın. O yüzden çok güzel oldular, coştular. Uuu, birkaç güne bahçem süper olacak, süper. Süper olacak arkadaşlar, süper. Vallahi. Bakın içindeki ebe gömeci bile dibini beslediğim için böyle ara ara sanki değil mi arkadaşlar şey yapma çiçek gibi. Ama niye soluk gösteriyor anlamadım ya. Bayağı bir soluk gösteriyor. Havadan mı anlamadım. Evet ıspıtlarım. Ana. Evet ıspıtları çekeyim dedim ama arkadaşlar vallahi olmuş bunlar da. Neyse yarın da bunları toplarım inşallah. Evet şu sarmaşıklarımı. Sarmaşıklarım da çıktı hepsi de. Tohumdan kendileri çıktı. Atıvermiştim arkadaşlar buralara tohumunu. Bakın arkadaşlar size ne göstereceğim. Bu var ya kocaman yapma çiçek gibi olacak. Allah'ım niye telefonum soluk çekiyor ya anlamadım vallahi. Aynı yapma çiçek gibi olacak arkadaşlar. Vallahi soluk çekiyor anlamadım. Bak böyle tomurcuklar. Bunlar hep açacak tomurcuklar. Böyle kocaman açıyor bu arkadaşlar. Gül gibi neredeyse açıyor büyüklüğü. Evet şurada da şöyle yine bir tomurcuk. Koyu pembe niye böyle gösteriyor anlamadım ya. Aslında ben bundan çok böyle sürü dolusu tomurcuk bekliyordum ama öyle istediğim kadar açmayacak herhalde. Arkadaşlar bakın bunlara bile bunlara bile bit sardı. Dün bunlara sirkeli su döktüm. Evet. Gene de açacak bayağı bir. Evet bakın. Bakın buralarda. Hep bunlar tomurcuk açacak. Haftaya burası pes pembe olur.
Evet, buralara da böyle salatalık dikmiştim. Arkadaşlar şöyle yapıp diplerini doldurdum. Hep kabarmış dipleri. Evet, ebegömeci çiçeği arkadaşlar. Benim burada tavşan kulağı da çok çıkıyor arkadaşlar. Evet, koparttığım kıvırcıklar minicik minicik çıkıyorlar. Hoppa. Çıkan çiçek de şöyle, bu çiçek mi şu tohumu, tohumu mu bilemedim arkadaşlar. Bu değişik bir çiçek çıktı bahçemde kendiliğinden. Evet, bakın arkadaşlar. Artık gelincik otu iyicene tohuma bindi, döküldü. Öyle fazla bir şey de yok. Açacak çiçeği de yok. Az var. Bakın bir sürü gelincik tohumu olacak inşallah. Hatmi güllerim de bir açamadı arkadaşlar. Uzadı uzadı. Bir açamadılar ya. Evet, sarı kantaronum da bayağı açtı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakalım bunun tohumu olup yerine dökülecek mi arkadaşlar? Belki seneye daha çok çıkabilir burada. Evet. Sarı kantaron. Oh, çok güzel kokuyor. Mis gibi kokuyor, mis. Evet, sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bakın benim bahçede devamlı kıyısında köşesinde böyle çok gelincik otu çıkıyor. Bakın şunun güzelliğini arkadaşlar. Hepinizi en güzel, en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Arkadaşlar like'larınızı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Benden size gelsin bu güzellikler.